Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz. Doldu da taşamadı, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı, edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Everan erakani, everan erakani, everan erakani, everan erakani. Kuriko homikani, kuriko homikani, kuriko homikani, kuriko homikani. Megaşma bigzalare, megaşma bigzalare, megaşma bigzalare, megaşma bigzalare. İktido iburbali, iktido iburbali.
Arhavi Ortacılar Köyü'ne geldik. Yanımızda Fatih Bey arkadaşlarla beraber müthiş bir köye geldik. Kendinizi tanıtabilir misiniz? Fatih, senden başlayalım.
Ben Arhavi'de yaşıyorum. Buralıyım. Ortacalar köyünde doğdum. İlkokulu burada okudum. Sonra lise, üniversite falan işte şehre gitmek zorunda kaldık. Burada bir köy okulumuz vardı yukarı. Görmüş olduğunuz.
Hatta Arhavi'nin <clears throat> okulun yani okumu yazma oranı çok yüksekmiş değil mi?
Türkiye genelinde, evet, Türkiye genelinde Artvin, Arhavi özellikle okumuş oranı çok yüksek buralar.
%90, %96 falan diye biliyorum.
Evet.
Vay be. Evet, sizi tanıyalım.
Evet, ben Burkay, Arhavi'de doğdum, Arhavi'de büyüdüm. Yakın bizim köyde buraya Başköy, Başköy'denim. Şu an lise son öğrencisiyim. Öyle yani yakın, evet lise sondayım.
Daha okuyorsun yani. Bir de hocamızı tanıyalım.
Coşkun Hocam.
Ben de Coşkun Bilgin, matematik öğretmenim aslında. Baba mesleği öğretmenlik. Bir yandan işte gitarla falan uğraşıyoruz. Öğrencilik yıllarında kalma. İşte Fatihlerle beraber müzik yapıyoruz.
Süper.
Teşekkür ederim.
Ve bağlamacı arkadaşımız.
Ben Serkan Büyüklü, Arhaviliyim ben de. İş arıyoruz. <laughs> Böyle devam edelim.
İş arıyoruz.
Evet.
<laughs> Reklamımız mı olsun? <laughs>
Bilmiyorum abi.
Haydi haydi, haydi haydi.
Yayla igzahomula,
Oy neni koçari,
bulur mu bulur fala,
oy neni koçari,
İhi ela baraşi,
oy neni koçari,
kırıdibgen monguna,
oy neni koçari, oy neni koçari,
koçari kimun yari.
Sizin şimdi bu güzel köyde artık çok fazla Lazca konuşuluyor mu?
Yavaş yavaş, genelde köyün çoğu Lazca konuşuyor ama yeni nesil tabii daha az. Yeni nesil, yani bizim yaşıtlarımız, bizden sonrası bilmiyor neredeyse, sıfır. Yani mesela biz yarı yarı bilmiyoruz ama bizim çocuklarımız hiç bilmeyecek. Burada bizim Lazların bir lafı var. Skidas nenaçkuni.
Skidas nanaçkuni.
Nenaçkuni. Yaşasın, Yaşasın dilimiz.
Nenaçkuni. Ne güzel. İnşallah yani yaşasın ve zaten sizin gibi gençler bu yani Lazca parçalar, kendi kültürünüzün parçalarını yaşatmak, tebrik ederim sizi yani. Çünkü zaten müthiş bir kültür, müthiş bir müzik. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Al jandarma vur beni de o yarın sevabından. Al jandarma vur beni de o yarın sevabından. Haydi yarim ninanay da ninanay aslan yarim. Haydi canım, haydi balım, şer benim aslan yarim. Gençler, şimdiki gençler nasıl karşılıyorlar ya yaptığınız müzikler? Onlar daha yani gençler gerçekten böyle Lazca parçalar, Karadeniz rock, çünkü çok takip edenler var. Gençler nasıl karşılıyor? Ya nasıl bir istek var?
İstek var tabii. Şimdi enstrüman mesela eğitimleri hep yöresel enstrüman, mesela kemençe, tulum, akordeon. Bunların üzerine mesela eskiden şey vardı. Herkesin elinde gitar, herkesin elinde ne bileyim keman, geziyorlardı, çalmaya çalışıyorlar. Ama şimdi herkes hemen hemen tuluma, kemençeye, akordiyona merak saldı. Yavaş yavaş şimdi 3'sek yarın 5, öbür günü 15 olacağız yani.
Ne kadar güzel.
Evet.
Yani demek ki yavaş yavaş gençler bu yöreye has enstrümanlara tekrar dönüyorlar.
Evet.
Çok güzel.
Kazmayı alacağım da tarlayı
Kazacağım. Kazmayı alacağım da tarlayı kazacağım. Yarın peşte malinada ismimi yazacağım. Yarın peşte malinada ismimi yazacağım.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani kendi müziklerinizle ilgili diğer gençlere bir mesaj vermek istediğiniz bir şey var mı?
Ben söyleyeyim yine onların adına. Şimdi arkadaşlarımız Coşkun Hocam 10-15 senedir müziğin içinde. Burkay yine öyle, kendisi halen çocuk gerçi.
Ama pek Karadeniz'e benzemiyor arkadaşımız, değil mi?
İlkokuldan, evet, Urfalı. <laughs> Esmer, Serkan arkadaşımız öyle küçük yaşta müziğe başladı. Ya müzik kötü bir şey değil. Müzik, müzisyen adamdan asla böyle şey olmaz. Kötü adam olmaz.
Değil mi?
Evet, sanatçı ruhlu insan her zaman iyi insandır.
Sevgili seyircilerimiz, programımızın sonuna geldik. Bu hafta Karadeniz'de dolu dolu gezdik ve gençler, insanlar bu güzel kültürü yaşıyorlar ve yaşatıyorlar. Şimdi Karadeniz'den veda ederken sizlerle beraber Kazım Koyuncu'dan Dido parçasını paylaşmak istiyorum. Hem sevdiğiniz için, ben de çok sevdiğim için ve gerçekten müthiş bir parça ve tabii ki Kazım Koyuncu'yu anmak için. Haftaya kadar kendinize iyi bakın.
Orparatso artivaren shimi veril çarişkvaşa mi ordini miçkutudo goitiruko masichkvaşa mi ordini miçkutudo goitiruko masichkvaşa mi ordini miçkutudo dido do na ne na. Huriadaş çimaganasu skani mamulyas makir ginam kankile şagam komile vaşile botashirina kankale şagam komile dido hudo na ne na. Kankale şagam komile dido do na ne na. Na ni na di do, di do na na di do, di do na na di do, di do na ne na. Na ni na di do, di do na na di do, di do na na di do, di do na ne na. Na ni na di do do di do do di do do na ne na. Di do do di do do di do na ne na.
Aygaz ve Opet Müzik ve Pol programını sundu.